Kardeşim uyan. Sabah oldu.
Ah. Abi sabah mı olmuş ya? Bayağı uyumuşuz dünden beri. Abi dün biz annemlerde değil miydik ya?
Ben annemlerle kalkma zaman gelmişti. Ben seni kucağımda buraya getirdim.
Biraz benim tutulmuş. Neyse. Ah, günaydın bu arada.
Günaydın. Odun kesmeye gidecektik çünkü evde artık yakacak bir şey kalmadı.
Evet.
Neyse.
Ah.
Sen gelme. Şurada ben...
Abi al.
Neyse. Orada ben odun kesmeye gidiyorum. Burada ayrılma. Şu chest'teki, şu sandıktaki itemleri düzenle. Bir de bir şeyler yaparsan kitaplıktaki şeyleri düzenle. Ben biraz kitaplık yapmış olabilirim.
Peki abi. Ben de camdan bir şey izleyeyim ya da dışarıda oturup. Abi bu arada av için bir şey de getirir misin? Bu arada abi madene iner misin? Ocak yapmamız lazım bizim. Yani bizim ev ocak kırıldı ya.
Tamam.
Bir hafta önce kırdık.
Biliyorum çok eski bir ocaktı.
Evet. Tamam abi sana görüşürüz. Neyse ya. Ben de kaldım ya. Acaba ne yapsam? Neyse abim dediği gibi şuraları bir düzenleyeyim. Kılıçları buraya koyalım. Şöyle kalsın. Setler düzgün. Acaba ben de mi kırsam bunu? Neyse şuradan ben baltayı alayım da abime bulayım. İşim bitti.
Odun kırmak biraz zormuş.
Abim nerede? Abim orada. Abi. Abi ne oldu? Sen yorulmuşsun.
Biraz yoruldum.
Abi ben de odun kuracağım. Çünkü baya artık şeyim. Güçlü biriyim. Neyse abi ben eminim.
Emin misin?
Şunu mesela bak şimdi kıracağım. Kırılmıyor.
Güç isteyen bir iştir. Çok fazla.
Kırıl. Kırıl. Elim.
Bak. O kadar güçlü vurmayacaksın. Şöyle alttan ilk önce sökeceksin. Sonra bir vuracaksın.
Pardon.
Bak. Alttan sökeceksin en alttaki odunu.
Tamam.
Sonra zaten gerisi kolay.
Tamam yaptım abi sağ ol.
Bu bir oduncu taktiğidir.
Tamam abi ben şuradayım.
Aa, ya benim de elim acıdı ya. O nasıl odun kesmekti? Hı? Orada demir parmaklıklar var. Hı? Acaba burası niye koymuşlar böyle? Dikkat, yasaklı bölge. Yoksa bu zombi istilasının yasaklı bölgesi mi acaba? Olabilir mesela. Hemen abime haber vermem lazım. Acilen haber vermem lazım. Abi neredesin?
Buradayım.
Abi sesime gel. Şuradan sesi geliyor. Abi gel. Abi şurada gizli bölge var.
Ne bu? Gizli bölge mi?
Yasaklı bölge var. Gizli mi bilmiyorum. Abi biz dün ben televizyonda uyuyakalmıştım. Zombi istilası başlamış dün akşam. Ta Minecraft şehrinin oradan buraya kadar şu an hareket halindeylermiş. Hatta haber bülteni tam kuzeyde olduklarını söyledi. Kuzey, bir saniye ben bir bakayım. Güneş nerede? Orada kuzey. Abi yalnız kuzey burada. Abi gitme gitme. Tehlikeli olabilir.
Tehlikeye biz karşıyız. Sen gelme, burası yasaktır. Ben 2 dakika araştıracağım, sonra çıkacağım.
Tamam. Abi yalnız burası kuzey bölgesi.
Yani
Zombiler buradan buraya doğru geliyorlar. O yüzden kapatmışlar. Abi gitme. Ya da dur ben kılıcımı alıp geleyim. Sen sakın bir yere gitme. Neyse şu yayları da alayım. Şunu şuraya koyayım. Abi geldim. Abi, abi. Abi. Abim nerede ya? Abi?
buradayım. Baltayı attım. Gör, geri geldim.
Ha? Abi iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ha? Abi bunlar ne böyle?
İyiyim.
Zombiler gelmiş mi o şehirden?
Dört tane var sadece. Dördünün de kellesini aldım.
Abi Minecraft şehrinin oradan buraya kadar mı gelmişler?
Evet.
Olamaz.
Orası 900 kilometre uzakta değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Hiç bilmiyorum abi. Abi sen ısırılmışsın.
Çünkü Minecraft. Yok, ısırılmadım. Bunların tüm kanları tüm kanlar zombilerin kanı.
Abi senin bacağın yaralanmış. Gel gel gidelim. Sen yürüyemiyorsun. Gel.
Onu şu dikenli sarmaşığa çizdirdim yanlışlıkla.
Tamam gel. Gel. Gel gel gidelim.
Sol bacağım dikene çizdirdim de.
Tamam. Abi polis molis görmeden gitmemiz lazım. Abi bak iyi değilsen bizim bir tanıdığımız var. Doktor Akın Bey. İstiyorsanız onu çağırayım. Doktor Akın Bey'i çağırayım istiyorsanız.
Yok. Kardeşim sana tek bir şey diyeceğim.
Efendim.
Sol kolum ısırıldı. Sol kolum ısırıldı. Kaç.
Ney?
Sol kolum ısırıldı. Kaçmanı istiyorum. Senin de enfekte olmanı istemiyorum. Kaç.
Olamaz.
Dibine kadar kaç. Aha. Bir orada. Bunlarla da kapışmak Gelin lan.
Olamaz. Acıktım.
Gelin. Hepinizi paramparça edeceğim.
Olamaz. Şuradan okuma almam lazım. Şuradan.
Kaç. Bir arabanda bulmam lazım. Geliyorlar.
Olamaz.
Kaç. Sayamayacak kadar var.
Olamaz. Akşam olmaya başladı. Evde abimi bekleyeceğim. İnşallah yalan söylemiyordur. Isırılmamıştır. Ne yapacağım ben burada ya? Kararsız kaldım. Burada demir setlerim hala burada.
Isırıldım. Kendimi iyileştirmem gerekiyor. Suda yakın. Hemen doktora gitmem, iğne yaptırmam, şey yapmam lazım. O kanı aldırmam gerekiyor.
Ya ben Doktor Akın Bey'i mi arasam acaba? Bence de benim Doktor Akın Bey'i aramam lazım. Ama benim telefonum yok. Uf. Neyse böyle bekleyeceğiz artık. Ben de biraz abimi bekleyeyim.
İnşallah kardeşim gelmez. Onu da ısırmasını istemiyorum.
Ah, ne oluyor? Olamaz, uyuyakalmışım. Abim nerede? Olamaz, evin içi çok karamsar. Şuradan hemen gizli sandığımızdan almam lazım. Bunları. Abim bana bir şey söylemişti. Onu akıl ederek bu iksiri ona götürmem lazım. Ama şuraya ışıklandırmam lazım.